Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trunk'u bin kupaya kasacağız. Ee, nasıl desem? Şu an kupası biraz fazla. Neden bu kadar kastın diyeceksiniz. Botlar gelip duruyor. Mesela bir kere yenildim az önce. O da şans eseri oldu. Ee, neydi o? Hemen bot geldi. O yüzden ee, bu kadar kupaya kadar kastım. Şimdi sizinle beraber kasabildiğimiz kadar kasacağız. Bir yandan altmış yedi bin de oluruz arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım ilk maçımıza geçelim. Giriyoruz. Girdi. Sesini niye açacağım oğlum, ben zaten ses yok. <laughs> Siz, arkadaşlarım da diyordu hep. Ses, oyunun sesi geliyor. Çok kötü oluyor diyorlardı. Ben de sesi full, full böyle kıstım. Artık ses gelmiyor. Sadece benim sesim gelecek. Gel lan buraya. Ah be kaçtı. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Gelmedi. Neyse. Biz onu boş verelim arkadaşlar. Oyunumuza bakalım. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Pot. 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 Hayır. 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 Ölemem. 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 Tamam, ölmedim. Güzel. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz diyorum, ölüyorduk az daha. <laughs> Arkadaşlar bu maçtan sonra iki yüz kupa ee, tam ola ha yok olamıyoruz. Galiba aynen olamayacağız ama bu diğer diğer maçta iki yüz olacağız. Sonraki maçtan sonra nasıl desem adını unuttum. Direkt üç yüz kupaya kadar kasacağım. Oradan ilerleteceğim. Yoksa diğer türlü video aşırı uzun olur. Geliyorum lan. Allah. Neyse dördüncü olduk. yüz doksan üç kupa olduk arkadaşlar. Bakalım dokuz yüz yirmi üç burada. Bakalım şeyde kaçıncı olmuşuz. Bir dakika, önce bu ödülü alalım. Bir şey çıkmadı zaten. Çıksa da artık zaten karakter yok. Dur bakayım. Kaçıncıyız? Oo, yüz kırkıncıyız.
Burada anladınız biri var. Siz anladınız orasını da. Söylemeyeyim, boş verin. Neyse, diğer maça geçelim. Bu maçtan sonra direkt üç yüz kupa maçına geçeceğim. Ya siz oralarını görmeyeceksiniz tabi. Öyle üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz öyle gidecek. O kadar kasabilir miyim bilmiyorum ama kasalım bakalım, deneyelim. Arkadaşlar ben İmparator Y T B'den özendim buna. Ondan gördüm de o yüzden çekiyorum videoyu. Hatta önceki videomda demiştim galiba. Şey ne demiştim? Böyle isterseniz karakterleri sıfırdan başlayıp kasabiliriz demiştim. Meg bırakmayacak beni. Tamam, gitti. İyi arkadaşlar. Şu kutuları alalım, kaçalım. Uzaktan vuruyor çünkü. Şurada bir bekleyelim. Bir yanda da alacağım. Aa, uzaktadır şimdi. Aa, oraya gitmiş lan. Ben burada zannediyorum. Tamam. Onlar birbirini yerken ben bir yanda geleceğim. Tamam. Yükü aldım. Bir yandan iyileştim. Of, çok iyi aldık ama. Hadi bakalım. iki yüz beş kupa olduk arkadaşlar. Videoyu kesiyorum. Ve üç yüz kupa olasıya kadar görüşürüz. Arkadaşlar maçı yenersek elli dört bin, ay elli dört bin nereden çıktı lan? altmış yedi bin kupa oluyoruz. Yakın bile değil yani, nereden çıktı elli dört bin ben de bilmedim. Onun için açtım zaten şu an videoyu. Üçüncü olursak kaç veriyor lan? yedi veriyor mu? Üçüncü olursak yedi veriyor, evet. Üçüncü olmamız lazım. Yani bir kişi daha gerek. Bir kişi daha ölürse altmış yedi bin olacağız. Arkadaşlar çok zorlaşmaya başladı. Onun için açtım zaten. elli yedi bin. Aa, elli yedi bin nereden çıkıyor ya? Hep elli elli diyorum. altmış yedi bin olacağız. Onun için açtım zaten video şu an. Çok zorlaştı yani. Bazen bir veya iki kere yenildim galiba. Ya ama tövbe tövbe. Nereye gidiyorsun lan? Kaçtım. Kaç. Kaç lan.
Of, çok iyi aldık ama ha. Neyse. Hadi bakalım. yetmiş bin. Bende mallık var mı acaba? yetmiş bin diyorum. Ne yetmiş bin? altmış yedi bin al. Aha destansı. İyi. Fena değil. Neyse. iki yüz yetmiş üç kupa olduk. altmış yedi bin de olduk. Neyse. Ben son maça gidip... Oğlum ne anlatıyorum ama? Arkadaşlar. Bu sefer anlatacağım. üç yüz kupa olmaya son bir maç kala geliyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu maçı yenersek ee, neydi o? üç yüz kupa oluyor Trunk. Trunk. Trunk mı diyeyim arkadaşlar? Trunk mu? Siz karar verin. Bana Trunk desem daha iyi gelir gibi geliyor ama. Pot pot pot. Hepsini tak tak kırıyor. Vallahi fena karakter bu ya. Gel lan buraya. Az önce e, az önceki maçlar bir yargı dağıttım var ya arkadaşlar, görecektiniz beni. Tamam, bunu da aldık. Sen de al. Bu karıncalar sadece güç veriyor galiba. Onu anladım. Güç veriyor, bir de hızlandırıyor. E, bu yere bırakılan karıncalar. Benim aksesuarım şu an aşırı iyi bu arada. Aha tek attım. Vallahi tek attım. Billahi tek attım. Al lan sana. Sen de al. Sen de al. Of, çok iyi aldım ama. Hepsini yargı dağıt. Yargı dağıtma makinesi. Yargı dağıtma makinesi. O üç yüz üç oldu. Güzel arkadaşlar. Bence çok iyi. altmış yedi bin otuz üç olduk bu arada bir de. Toplam kupada. Hadi bakalım dört yüz kupa maçına görüşürüz. Arkadaşlar dört yüz kupa olmaya son iki maç kaldı. Ee, birinci olursam bile bir kupa kalıyor. Bir de beğenilir mi beğenilmez mi çok bilmiyorum. O yüzden dört yüzde bırakacağım. Hem yorulduğumdan dolayı hem de yani artık sıkıldım. Denedik zaten. Yani artık bir de abartmaya başladı yani. Karşıya gelen adamlara bakın. Bir dakika. Bakın böyle. Bir dakika, neredeydi o adam? Şuydu galiba. Böyle kupalar düşük gözüküyor ama aşırı iyi oynuyorlar yani. Artık aşırı zor yenmeye başladı.
Böyle ben düşünüyorum adamlar baksan böyle bir bayağı yüksektir gibi geliyor yani. O kadar iyi oynuyorlar ki adamlar. Bir dakika, bu kaç? Böyle iyi iyi adamlar geliyor artık. O yüzden dört yüz kupada bırakacağım arkadaşlar. Beğenilirse yani ben en yüksek rekor beğenim zaten on bir veya on iki olması lazım. Videoda tamam. Videoda. Ee, nasıl desem bir beş altı like atsanız hmm, isterseniz bir de devamı gelir. İsterseniz bin kupaya bile kasabiliriz bu trunk'u. Yani bu kadar benden. Daha kasamayacağım. Yoruldum bayağı. Ölecektim yoksa mecbur attım arkadaşlar. Kaldın kaldın kaldın. Ondan sonra. Allah arkadaşlar öleceğim. Lan. Ayıdan kaçacağım diye gaza öldüm. Vallahi bak dedir. Oğlum nasıl iki bin canım gidiyor ya. Başlarım ama böyle işe ya. Neyse. Son dört kupa. Sadece dördüncü olacağım. Ve artık dört yüz kupa olacak. Yani siz şu an on iki dakika olmuş. Ama ben bir saati geçti yüzde yüz yani. Bakayım. Aynen bir saati geçmiş arkadaşlar. Kasıyorum yani bayağıdır. Yoruldum artık, sıkıldım da. Oynadıkça alıştım karaktere bayağı. Ama yani bir artık sıkıcı gelmeye başladı. Bayağı vuruyor bu arada bu da ya. Pot. <laughs> İyi tuzağa çektim ama. Bir yandan o gitsin diye bekliyordum. Adam da geldi. Gel lan buraya. Ya, ya. Allah. Po. Hayır ya, vuramadı ya, vuramadı ya. Neyse dördüncü.
Oo, altın bir oldu. Güzel. dört yüz kupayla bitiriyorum o zaman. Arkadaşlar dediğim gibi çok yoruldum. Yani bu kadar yeter bence. Ben bir kaç kupa oldu? iki yüz üç yüz kupaya yakın kastık. Hayır lan yok. iki yüz kupa kastık ama ya az ama yine de ben elimden geleni yaptım arkadaşlar. Bayağı bir kastık. Ee, diğer videoda isterseniz bir daha kasabiliriz. Böyle biz bine falan. Yani bu sefer çok yoruldum. Böyle hatta şey yapabiliriz. Ee, böyle gün gün kasabilirim. Bugün dört yüz yaptım mesela. Yarın altı yüz, sekiz yüz, bin öyle kasabiliriz. Ee, o zaman şu an başlığı zaten bilmediğim için, yapmadığım için, bilmediğim için diyorum. Bence ee, başlığa şey yazabilirim. Neyse ya, söylemeye gerek yok zaten. En başta göreceksiniz siz. Hadi o zaman videomuzun sonuna gelelim. Trunk'u bugün kastık. İyi de oldu benim için. İsterseniz diğer videoda Trunk'u bin kupaya kadar kasacağım. Gerekiyorsa iki saat olsun, üç saat olsun, illa ki kasacağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.